Başıma da gel kucağıma. Gel kucağıma, gel kucağıma, gel. Gel. Gelmiyorsan gelme, git, ben de gideceğim, küstüm gideceğim. Gidiyorum ben, gel. Baya baya baya.
Getir o kağıtları bana. Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine çalışkan benim anam. Kahvaltımızı yaptık. Bu sabah öyle bir yağmur yağdı ki görüyorsunuz çamuru zaten. Kahvaltımızı yaptık. Babamla Şahin gittiler. Annem de gitti, evi süpürüyor. Diğer annem de tabii ki buraları toparlıyor. Ama şu şeyi de versene, kirliye atayım. Şu örtüleri de şey yap, onları makineye atayım. Islandılar çünkü. Heh, sen buraya at. Şimdi kahvaltımızı yaptık dediğim gibi. Ma abi ortaya dokunma, ben en son yıkarım he. Ev buraya oturacaktık ama buraya hepimiz sığmadığımız için sığmıyoruz yani buraya. O yüzden dışarıda oturduk masada. Her neyse evin içine giriyoruz. Burası çok dağınık. Şimdi bakın buralar yerleşecek. Bugün misafirim var. Halamlar gelecek Antalya'dan. O yüzden sabah sabah şeyimi, yumurtamı, patatesimi haşladım. Burada tavuğum haşlanıyor. Marketten şey alacağım, mantar alacağım. Yine geçenki gün salata falan yapacağım. Annem de şey yapacak, işte pişi yapacak. Sonra mantıyı beraber yaparız. Öyle yani, misafirim var. Şuralar öncelikle bir toparlanacak. Makine dünkü bulaşıklar boşalacak. Yenileri içine girecek. Ama onları hızlı bir şekilde yapacağım. Sizlere artık oraları çekmem. Çekmeye kalkarsam tripodla odur budur uğraşmaya kalkarsam bayağı bir şey olur. Saat bu arada 10. Şuraları toparlayayım. Bakın teyzeler. Yeni minikler geliyor. Dün böyle değildiler. <laughs> Bayağı büyümüşler. Şimdi bu tarafları da halledeyim. Bulaşıkları zaten makineye dizdim. Ortalıkta bir şey kalmayacak. Ama ben burayı en son yıkarım, olur biter. Çamaşırlar toplanacak, çöpler atılacak.
А вот эти игрушки мне дай-ка отнесу.
Oyuncakları mı? <laughs> Yaren Allah ma. Abi bu ne yapmış burayı?
Nerede?
Hep halıyı çizmiş ya. Bak hele.
Halıyı ben yaptım dedim.
Ben Yaren yaptı sanıyorum ama meğersem bizim evde bir tane çocuk daha varmış. Aha. Sen kesin şeyden yaptın. Plastiği koydun değil mi? O plasması koydun, böyle yaptın yaptın, altına geçeceğini farkında bile değil ama neyse. Canın sağ olsun, yıkarız geçer, bir şey olmaz. Heh. Sen bunu al. Ha kızım. Baba ya. Ha, yok baba değil. Heh. Git otur. Öyle işte. Ben şimdi hemen gideyim. Sabah bir yağmur vardı. Bir yağmur vardı. Var ya, sabah 7 civarıydı. Hemen geldim. Şu ayakkabıları yukarıya aldım. Ve zaten ortalığı görüyorsunuz. Ama onlar yıkanır, bir şey olmaz. Her neyse ben şimdi geçeyim ortalığımı bir güzel temizleyeyim. İlerleyen günlerde de size bir güzel haberim var. İnşallah onu da sizlerle paylaşacağım ama şu an erken. Zamanı gelince inşallah sizlere anlatırım. Şimdilik. Annem, ben markete gittim geldim. Mayam bitmişti. Maya aldım. Gelene kadar annem pişinin hamurunu yoğurmuş. Burada beklesin. Ben de salatanın baharatını koydum. Sarımsağını yaptım. Şimdi içine 2 tane salatalık ve yağını kızdırıp dökeceğim. Şimdi orada da ha pardon, bu mantının hamuru. Pardon. Bu mantının hamuru. Şimdi mayam bitmişti. Maya aldım geldim. Burada da süt. Sütümü de şimdi götüreceğim. Annem pişin hamurunu da yoğuracak. Burada zaten patatesim, tavuğum, yumurtam haşlandı. Onları da ben şimdi halledeceğim. Saat 11.30 oldu. Şöyle sütümü götüreyim, anneme vereyim. Annem burada mantının iç harcını hazırlıyor. İşte kıyması orada, soğanını doğruyor. Burada da pişimizin suyum dökülmesin. Burada da pişinin hamurunu şimdi yoğuracak. Yaren de yanında oturuyor. Otur anneciğim, otur sen.
Ben yapacağım.
Tamam, neneye yardım etsen, tamam mı? Neyse. Allah'tan annem var da. Tamam. Allah'tan annem var da bayağı iki koldan bitiririz. Ben şimdi evin içteki işleri bitiririm. Annem burayı şey yapar. En son evi süpürürüm ve şurayı yıkarım. O tabii ki en sona kalacak iş. Bu masa küçük. Annemin oradaki masayı getiririm. O daha büyük. Şöyle bahçe biraz daha çekilir güneşten. Ondan sonra buraya mı koyarım artık, oraya mı koyarım bilmiyorum ama bir yere koyacağız artık ama bu masa küçük. Onu getireceğim. Şimdi anacığım burada doğruya dursun. Tamam, götür neneye ver onu. Gerçi onu koy. Tamam neneye ver. Yardım et neneye. Buraları öyle bir toparladık ama tabii ki son şeyinden yine geçmek lazım. Şu salatamı halledeyim. Ondan sonra şu tavuklu salatayı da halledeyim. Mantar da aldım geldim. Onlar da aradan çıksın. Bugün size yaparken maalesef şey yapamıyorum. Anca böyle rapor vereyim bugün size. En son neler hazırladık, ne ettik onları da inşallah gösteririm. Evet, pişi hamurumuz da hazır. Şimdi ağzını kapatacağız. Tamam, bir tane nene verecek. Burada mantımızın iç harcı hazır. Bu da hamurumuz.
Ben diyorum.
Biraz duracak. Ondan sonra zaten biliyorsunuz kabardıktan sonra.
Anne ben de yoracağım burada.
Tamam bir tanem ya, sen neleri getiriyorsun buraya?
Ben bunları da içiyorum.
Tam ağzını kapatayım şimdi onu da üstüne de şey kapatayım değil mi?
Hı hı.
Ver onu bana, içeri götüreyim.
Hepsini açalım.
Evet.
Aa, bana.
Sana hamur vereceğim.
Hamur ver, açarken oklavayı vereceğim, sen de açarsın, tamam mı? Bak şimdi bu eline yapışır. Bak bak bak. Bak gördün.
Nerede benimki?
Tamam bir tanem, tamam.
Gel vereceğim gel.
Hadi gel bakalım.
Nerede benimki bu?
Senin orada işte. Burada salatam da hazır. Bunu da hallettim. Bunun ağzını şimdi kapatacağım.
Benimkim nerede?
Ve ney nerede?
Benimkim.
Ney nerede bir tanem?
Benimkim nerede?
Bak sinek var burada. Kışt, pişt. Tamam. Burada da kekim. Fırını açtım şimdi ısınsın. Keki de fırına atacağım. Bayağı bir yorgun geçiyor. Şeyimiz yoğun geçiyor günlerimiz vallahi. Saatlerimiz. Şimdi şunun ağzını kapatalım biz. Git ya, sineğe bak, hamura da gelirmiş. Bunun da ağzını kapatayım. Bu da tamam. Sadece o tavuklum kaldı. O kadarcık.
Anne ben de istedim ama.
Tamam bir tanem, tamam, bak nene bize yardım ediyor, gördün mü?
Ben çok üzüldüm.
Köyde yaşamak işte böyle bir şeydir. Kadın artık alışmış yerdeki oradaki fayanslarıyla böyle eliyle silmeye. Burada da yapıyor vallahi. <laughs> Ma niye yapıyorsun?
Abi yakıyor.
Dedi ki ben burayı yıkayayım. Ben dedim sadece hortumla geç dedim yeter. Kadın girişmiş kovayla. Bir de diyecekler ki şimdi annesini çalıştırıyor. Ben çalıştırmıyorum. Vallahi kendisi artık diyor ki paslandım otura otura. Ondan yapıyormuş. Bırakma <laughs> bırakma. Boldu, gitme oraya kadar. Yok bırak. Şurada da pişimizin hamuru var. Güneşe koydum. Orada annem elma getirdi. Orada. Ben oraları bitirdim. Salatam falan her şeyim hazır. Sadece şu balkon şimdi masayı kaldıracağım. Örtüyü çırpacağım. Yani şuraları bir toparlayacağım. Sadece bu kaldı. Ben pişiyi yaparken annem de mantıyı halledecek. Saat bu arada tam 1. Yani zamanımız daha var. Bayağı bir zamanımız var yani 3, 3.30 gibi falan gelecekler. Daha 2 saatimiz var. 2 saatte hallederiz. Annem çok sever böyle bahçeli yerde yaşamak ki kendi evi de öyle. İnşallah gittiğinde video çeker. Sizler de görürsünüz böyle aynı bahçeli şeyli. Sürekli böyle yapar. <laughs> Yani kadın böyle seviyor. Bu arada dışarıda oturacaktık ama galiba şu yağmur bulutlar engel olacak. Öyle düşünüyordum ama maalesef. Neyse bakarız duruma göre. Hava güzel olursa dışarıya koyacağım. Güzel olmazsa içeriye geçeceğiz. Şimdi ben şuraları bir temizleyeyim.
Feride bu videoyu nereye koyacağım kızım?
Ben onu banyoya alacağım ama. Yaren Hanım git üstünü giyer misin? Üstünü çıkarmış, havuza gireceğim dedi. Bu soğukta düşünün yani. Şimdi şurada Salatamı işte bu salatanın üstüne de kaşarı gezdirdim. Yani ufak şeyleri hazır şey yaptım. Bu da kekim. Şöyle en son dilimleyeceğim. Tabağa koyacağım. Tabaklarımı çıkardım. Burası tamam. Banyo da tamam. Duşakabini bile yıkadım yani düşünün. Süpürgem yerde. Gel gel geç. Süpürgem yerde. Bir balkonu süpüreceğim ya. Burada da şöyle tabaklarımı hazırladım. Bardaklarımı çıkardım. Kuru yemişimi koydum. İşte peçetelerimi falan vesaire vesaire bir şeyler hazırladık. Siz bugün beni hiç görmediniz değil mi? Neyse ben şimdi kendimi de bir göstereyim de şey olmasın. Yorgun bitkin ben. Efendim mi? Ha, hamur. Tamam. Ay abi şey mi? Ver ver bana verme. Ha. Evet annem şimdi pişinin hamuruna baksın. Mantının zaten hazır, onu şey yapmaya gerek yok. Sadece yemeğimiz kaldı, onu da hallederiz. Zaten salatı bir de şey yapacağım. Çoban salatası yapacağım. Ha, yavaş yavaş gelmiş. Onu sen bir kere elliyor mu yoksa? Ben hiç ellemiyorum. Ben hiç yapmıyorum. Bir kere yükseliyor, ondan hemen açıyorum. Gayet de güzel oldu. Demek ki herkesin farklıymış. Annem mesela iki kez böyle yapıyormuş. Onları odaya bırakma, ben şimdi alacağım. Öyle yani, bugün iki kere çöp çıkardım. Bu da üçüncü. Onu da birazdan götürürüm. Ama öncelikle burası şu an yoruldum. Yorgun olduğum için boşu boşuna çene çalıyorum. Sırf biraz dinleneyim diye. Evet. Sabahtan beri koştur koştur vallahi yoruldum. Allah'tan annem yanımda. Sağ olsun bayağı bir yardımı dokundu. İşte salatamı oturdu, doğradı. Hamurları yoğurdu. Yani bayağı bayağı sağ olsun şey oldu. Canım anneciğim. <laughs> İzler belki beni sonradan da buradan da söyleyeyim. Seviyorum seni. <laughs> Neyse kendisini de göstereyim mi? Hep çalışırken görüyorsunuz annemi ama. Geçen bir arkadaş, hatta bir değil de birkaç kişi yazmış işte güzelliğini nereden kimden aldığım belli oldu diye. İşte güzelliğini annenden almışsın falan. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok güzel annemle ilgili çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Hazırlıklar son gaz devam ediyor. Ben burada mantı yapıyorum. Şimdi gidiyorum mantı tenceresini getirmeye. Bir bezeyi yaptım. Burada iki tane daha var. Annem de dışarıda pişiyi hallediyor. Gidelim şimdi o şeyi getirelim. Burada zaten göstermiştim. Ama ayağına terlik giysene. Bakın orada annem yapıyor. İçerisi kokmasın dedi. Balkona koyacaktık ama balkona da sıçrıyor yağlar. Orada oturdu yapıyor anneciğim. Kız üstün nerede senin?
Nenesi diyor, nene diyor bana vermezsen diyor bak ben çok üzülürüm. O da bizi şey yapıyor ya. O da bizi kandırıyor ya. Şuradan şeyimizi çıkaralım bakalım. Neyse ben bunu alayım götüreyim yoksa bu tür anneanne saçını toplasın, tamam mı?
Gel.
Evet, bizim her şeyimiz hazır. Masayı da dışarı şey yapmadım. Bir rüzgar çıkıyor, bir güneş çıkıyor. O yüzden şey yapmadım. Burası daha garanti. Masayı buraya aldım, açtım. Ve şöyle ikramlıklarımı da koydum. Yemeğimiz bir 10 dakikaya hazır olur. Zaten misafirler de gelmek üzere. Şöyle her şeyi hazırladım, koydum.
Bak abi gideyim sana acıyor mu?
Mantımızı da koyarız. Öyle yani. Bakın burada da yemeğimizde dediğim gibi bir 10 dakikası vardır. Zaten hem misafirler gelir bir de yemek de sıcak sıcak olur.
Vermesin.
Ne oldu bir tane?
Verme.
Tamam hadi gel saçını toplayayım. Şu banyonun kapısını ikide bir açıp durma anneciğim. Ne oldu? Ne vereyim sana? Sütünü mü? Al benden isteyebilirsin bir tane.
Ver bana, sev bana,
Nene bir şey yaptı.
Ne kızım? Nene ne yaptı? Hadi gidelim neneye kızalım. Nenesi bunu küstürmüş teyzeleri. Evet masamız bu şekil. Dediğim gibi yemek de gelir.
Şimdi dolar elə başım dolar ama yedim bir elə ağır ki mən aldım.
O kadarcık. Şöyle bakın biraz rüzgar var. Bulutlar geliyor. Hani bir kapanıyor bir açılıyor. O yüzden şu an hava çok güzel ama ara ara şey oluyor. Neyse içeride daha garantili. O yüzden biz de bak bütün terliklerini annem yıkadı etti. Bak getirdi yine buraya koymuş hepsini. Ya o yaren var ya. Gel saçını toparlayayım gel. Bak teyzeler gelecek. Şunu da götüreyim yıkayayım.
Sevdim sizin gazı geldi sayın
Buraları da yaptım. Anneciğim de sağ olsun bayağı bir yardımcı oldu bana. <laughs> Mantıyı da o yaptı, pişiyi de o yaptı. <laughs> Bayağı bir çalıştırdım onu bugün. Neredesin yaramaz böcük? Burada! Hadi bak misafirler geldi. Tamam mı? Şurayı da açalım da serin olsun.
Misafirleri sevmiyorum.
Sevmiyorsun. Ne kadar ayıp.
Yok.
Ayıp. De unuttum valla. Misafirlerimiz geldiler. Birkaç saat oturdular, şey yaptılar. Şimdi annemler denize kadar yürüdü. Biz de onların yanına gideceğiz. Oradan bizi getirip tekrar eve bırakacaklar ve gidecekler. Şöyle kahveyi beğendiler. Bebek kahvesini ben de halama koydum poşete, ona vereyim. Gidelim şimdi denize kadar da gelelim. Ondan sonra evimizi toparlarız. Vallahi sizleri de unuttum gitti. Kerim, Kemal. Anneciğim sen de gel bebelerin yanına. Aha bebeler.
Annemler ta oraya gitmişler. Şimdi oradan geliyorlar. Yaklaşmayın fazla. Ne oldu Yaren? Ha.
O da
Evet, evet, evet.
Yaklaşma oraya.
Gel.
Elini
Kemal al.
Gel buraya.
Yaren çekil oradan.
Gel buraya.
Ben aklımda mı kalmış mı? Geldiler vallahi.
Bebeğe geldim.
Hadi gidiyoruz hadi. Çok soğuk oldu hadi. Halam, eniştem, torunları. Anneciğim.
Çocuklara biri bağırıyor, biri kaçıyor.
Ne anneciğim? Hadi eve gidiyoruz anneciğim hadi. Ama burası çok soğuk. Bak karanlık oldu. Hadi bakalım. Kerim, Kemal hadi gidiyoruz. Kırma bir tane. Tamam. Biz eve geldik. Misafirlerimizi yolcu ettik. Onlar gittiler. Halam gelmişti. Halamın eşi gelmişti. Gelini ve gelinin annesi. Gelinin annesi zaten annemle beraber memleketten gelmişti kızının yanına. Gelmişken Tamam bir tane. Gelmişken ben de yemeği alayım dedim. Ayıp olur. Öyle yani şimdi kaç gibi saat 3.30'da falan geldiler. Şu an 7'ye geliyor. Bayağı güzeldi. Oturduk işte yedik içtik konuştuk. Sonra annemler denize kadar yürüdüler. Arabayla biz gittik onları aldık. Size de biraz huzurun sesini bırakacağım. İzlediniz daha doğrusu, bundan öndeydi. Öyle şimdi onlar getirdi bizi eve bıraktılar ve kendileri Antalya Lara'ya gittiler. Lara'da oturuyorlar. Birkaç güne biz de inşallah annemle Antalya'ya gideceğiz. Halamlara işte kuzenime falan.
Seni kadar bu.
Öyle. Denize kadar yürüdü hanım. Bayağı çalıştı ama bugün ya. Bayağı bayağı. Şimdi ben ne yaptım? Çay koydum hemen. Çay içmedim çünkü bugün. Hem annemle otururuz biraz çay içeriz ve ortalık zaten toplu. Annemler orada konuşurken efendim anneciğim tamam. Annemler orada konuşurken ben bulaşıkları makineye attım. Hatta yıkadılar bile.
Hadi koydum.
Evet makinem yıkamışım. Makineyi boşaltırım.
Koyalım.
Ondan sonra acıma bir çay içerim şimdi. Sonra masayı toparlarım. Dediğim gibi evde fazla bir şey yok. Onlar orada otururken ben hallettim.
Tamam.
Öyle. Anacığım da yine telefonuyla meşgul. Bak yine el sallayacak.
Ben ile kart çıkalım yaptım ki.
Abi burada.
Nasıl, ne zaman telefonu elime alırım annem hemen böyle yapıyor.
4 lira.
Bakın şimdi. Ma.
4 lira param.
Nasıl çözmüşüm değil mi? Neyse şimdi çayım şey olsun. Yeni çay demlemedim.
Bak
İçtiğimiz onun altını açtım ısınsın. Zaten annem de fazla sıcak sevmiyor. Dışarıda kahve fincanları var. Gideyim onları getireyim bahçede. Allah'tan evde oturmuşuz. Bahçede bayağı bir serindi. Hele hele akşama doğru daha da serin oldu. Anneciğim dökmesene kızım.
Bak nerede?
Misafirlerimiz gitti. Öyle. Şimdi anne kız bir çay içelim.
Bak senin.
Ondan sonra cima buraları toplayalım. Bu arada annemin dizisi de dün bitti. Artık bugün ne izleyecek bilmiyoruz. Bitti. Biz çay içelim en iyisi. Bana bakmıyor bile.
Ağzım ağzına diyor.
Yağmur aynısını yapıyor.
Kedi mi oldun sen?
Sen az önce ağlıyordun.
Dedesini gördü, gülleri açıldı.
O az önceydi o.
Dede onda lan dedi.
Dedeyi gördük mü tamamdır.
Sen şimdi ne arıyorsun yarın? Ne?
Ha.
Ne açayım?
Ne?
Ne?
Ne? Ben sonra kendimi şu anda hazır hissetmiyorum.
Hadi bekliyorum.
Söyleyemem.
Bekliyorum. <laughs> Bekliyorum.
Sen kapat.
<laughs> Bir kez de kapanışımı sen yap. Hadi. Hadi beraber söyleyelim.
Söyleyemem ben. Yaren gel.
Hadi.
Yaren'e söyle. Yaren.
Yaren gel söyleyelim hadi. Yaren gel kapanışımızı yapalım.
Tamam.
Hadi de ki bugünlük bizden bu kadar olsun. Sen beni tekrarla. Hadi bugünlük bizden bu kadar olsun.
Niye kesip montaj mı yapacaksın?
Hayır. Vallahi yapmıyor. Sadece ikimiz de söylüyor. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bugünlük bizden bu kadar olsun.
Ya arkadaş.
Hadi.
Kendin kapatsana.
Bugünlük bizden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Karımın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Kızım ben söyleyemem, kapat ya.
Kendinize çok iyi bakın.
Sen kendin bak, daha güzel konuşuyorsun. Ben daha alışkın değilim.
Ha millete senin kahve sözün de vardı 2-3 aydır. Kahve yapacaktım.
Bu niye bir koy?
Yapalım.
Hoşça kalın.